Çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti, hanım kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. <laughs>
Üşüdüm üşüdüm daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam hasta, çorbası tasta. Alçık balçık sen bu oyundan çık. <laughs>
Çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti, hanım kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. <laughs>
Üşüdüm üşüdüm daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam hasta, çorbası tasta. Alçık balçık sen bu oyundan çık. <laughs>